Merhaba arkadaşlar, Emsalın El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi burada bir tane iğne oyası yapacağız. Çok güzel bir model, kibar, herkesin yapabileceği bir modeldir. Tülbendim Cenk marka, rengi çağla yeşili, iplerim oyalı marka 4 kat, krem ipim 892, renkli ipim 744, yeşil ipim 548. Şimdi burada bir modelimize başlayalım. Ben birazını yaptım. Alt zemini bu şekilde. Şimdi burada 6 tane zürafa yapacağız. Bu 3, 4, bu 5, bu 6. Şimdi 3 tanesini alıyorum. 3 tane de arada kaldı. Bu şekilde ipimi geçirdim. Diğer tarafa. Zürafa sayımız burada 2 oldu. Yine başa gittim. Burada zürafa sayımız 1 oldu. O biri de aldım. Şimdi burada minik bir tane pırpır yaptım. İpimi pırpırın tepesine çıkarttım. Yine ipimi aşağıya aldım. Bu şekilde. Yine minik bir tane pırpır yapıyorum. Burada yine minik bir tane pırpır yaptım. Bu pırpırımız arada kalacak. Modelimizi orada kuracağız. Pırpırın tepesine çıkarttım ipimi. Yine aşağıya aldım. Geçtik aşağıya. Modelimiz bu şekilde. Geri zürafama geçtim. Şimdi aynı şekilde burada yine 6 tane zürafa yapacağız.
3 6 tane zürafa yaptım. Yine 3 tane zürafamı aldım. 3 tane zürafa arada kaldı. Zürafa sayım 2 oldu. Yine ipimi başa aldım. Burada zürafa sayım küçük bir tane kaya yaptım yani. Kayanın tepesinde de pırpırlarımızı yapıyoruz. Aynı şekilde minik bir tane pırpır, pırpırın tepesine çıkarttım ipimi. Yine aşağıya yuvaya getirdim. Burada yine minik bir tane pırpır yaptım. Bu pırpırın içinde model kuracağız. Yanında yine minik bir tane pırpır yaptım. Pırpırın tepesine çıkarttım. Ben pırpırlarımda bir tane düğüm atıyorum. İpimizi kesmeden aşağıya indik. Alt zeminimiz böyle. Bu şekilde. Şimdi burada modelimizi kuracağız. Kiremit rengi ipimi aldım. Ortada kalan pırpırın içinde bir tane düğüm aldım. Bu ipimiz arada kullanacağım ben. Arasında geçireceğiz. Burada tek kat iptir. Şimdi bunu arada kullanırsak iki kat ip oluyor. Burada 5 tane orta boy pırpır yapacağım. 3, bu 4, bu 5. 5 tane pırpırımızı yaptık. Burada ipimi başa götüreceğim. İlk yaptığımız pırpıra.
Çok sıkmayın. Çok da gevşek bırakmayın bu ipi. İlk yaptığım pırpıra düğüm attım. Şimdi içine yine batıracağım. İçinde bir tane minik pırpır yapacağım. Yandaki pırpıra geçtim. Burada sıfırladım ipimi. Bir tane düğüm attım. İçinde yine bir tane minik pırpır yapacağım. Yandaki pırpıra geçtim. İçinde her bir pırpırın içinde minik bir tane pırpır yapıyoruz. Yine yandaki pırpıra geçtim. İpimi sıfırladım. İçinde bir tane minik pırpır yaptım. En son pırpırın içine batırdım. Yine minik bir tane pırpır. Burada modelimiz bitti. İpimi kesiyorum. Alta geçirdiğim ipi de kestim. Modelimiz bu şekilde. Bir tane de krem renk yapacağım. İpimi sabitledim. Burada yine 5 tane pırpır yapacağım. 5 tane pırpırımı yaptım. İpimi yine başa aldım. Bu şekilde. Aynı pırpırın içinde bir tane minik pırpır yapacağım. Yandaki pırpıra geçtim. Burada ipimi sıfırladım. Aynı yere yine batırdım. Bir tane pırpır yaptım. İpimi burada yine sıfırladım. Küçük yine bir tane pırpır. Her pırpırların içinde minik bir tane pırpır yapacağız.
En sonda ipimi iki defa doluyorum. Kestiğimiz zaman düğümümüz açılmasın, sağlam olsun. Modelimiz bu şekilde. Çağla yeşili rengine de uydu bayağı. Bir kenarını yapmıştım ben. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.